Burada genellikle dijital sanatla ilgili ipuçları vermeye çalışıyorum ama bir yandan sizinle sohbet etmeyi de seviyorum. Bu yüzden bugün anlatacaklarımın sadece sanatla ilgilenenler için değil, hepimiz için önemli olduğunu düşündüğüm bir konudan bahsedeceğim. Büyük resmi gördün mü? Bu cümleyle karşılaştığımızda istemsizce bir gülme geliyor olabilir. Özellikle komplo teorisyenlerinden duyduysan. Peki duyduklarının ötesinde sadece sana özel bir büyük resim olamaz mı? Bazen yürürken Doğan Cüceloğlu'nu dinlerdim. Konuya bakış açısına yakın olduğum için fikirlerine biraz değineceğim o yüzden. Bugün bir sanatçının fantastik dünyasından daha sağlam bir zeminde olduğunuzu düşünebilirsiniz. Hepimiz bir çerçevenin içerisinde yaşıyoruz. Çerçeve dediğimizde köşeli bir yapı ilk akla gelen şey olsa da sayısız ihtimalleri bulunduran evren çerçevesi diyebiliriz aslında buna. Ama birçoğumuz için gayet de küçük ve köşeli görünen bir çerçeve çoğu zaman. Peki aslında nasıl bir çerçevede ve resmin içinde olduğumuzu düşünmek önemli mi acaba? Neden böyle bir şey için düşünelim ki? Benim için son derece önemli. Çünkü aslında bir insanın bilgeliği o insanın duygularına ve davranışlarına, o büyük resme nasıl anlam verdiğiyle ilgilidir. Sanki hayatın tamamı belirsizlik üzerine kurulu gibi gelebilir bazen. Bu duyguların bize ne demek istediğini anlamazsak, rüzgarına kendimizi kaptırırsak kolaylıkla anlamsız bir yolda kayboluruz. Daha kötüsü yoktur. Peki nereden başlayacağız? Nasıl düşünmeliyiz? Mesela bir noktanın anlamı ne? Ard arda dizdiğimiz noktalar bir ilişki içinde olduğu zaman bir çizgi oluşur ve bu çizgilerle de harfler ve tabii ki çizimler oluşturur. Bu çizgi ve harflerin anlamı kelimeler ve resimler içerisinde kendini gösterir. Böylelikle attığımız küçük küçük adımlar seçtiğimiz birer nokta olarak birikir ve kendi kitabımızı ya da şu halde resmimizi oluşturmuş oluruz. Peki bu resmin anlamı nerede? İşte bu da bizim kendi yaşamımızla nasıl bir ilişki içerisinde olduğumuzla ilgili. Yaşamlarımız anlamını yine o kendi resmimizin çerçevesi içinde bulur. Tarihin hangi döneminde yaşıyoruz? Nasıl bir toplumda, ne gibi ilişkiler içerisindeyiz? Tabii ki bunlar çok önemli. Bu yüzden bunlarla birlikte bu çerçevede, bu ilişkiler içerisinde bir anlam ifade etmeye başlıyor. Şu anda içinde yaşadığımız dönemi geçmişle ve aynı zamanda gelecekle ilişkilendirebiliyor muyuz? Bir yandan inanılmaz insanlık dışı olaylara, diğer yandan inanılmaz teknolojik gelişmelere şahit oluyoruz. Peki biz bu dönemden neyi öğrenmiş olarak çıkacağız?
Geleceği hepimiz şu andaki seçimlerimizle inşa ediyoruz. Anın farkına varmak artık önemini yitirmiş gibi duyuluyor ama bu küçük anları benzersiz birer nokta gibi görür, adımlarımızı ve tercihlerimizi buna göre yaparsak çok daha bilinçli bir gelecek oluşturmaya başlarız. Yani başkalarının karalamalarıyla ya da baktıkça içinizi karartan bir tuvalle baş başa kalmaktansa kendi resmimizi oluşturmaya ve istediğiniz renklerle boyamaya başlayabilirsiniz. Doğada sürekli tezahürleriyle, olan bitenlerle, işleyişiyle ilgili kendini bize sürekli, hatta milyonlarca yıldır ifade ediyor. Bundan nasıl bir anlam çıkaracağımızsa bize bağlı. Büyük sanatçılar, düşünürler, bilim insanları da doğanın olaylar yoluyla bize söylediği temel bilgileri keşfedip ifade ettiği zaman çığır açmış oluyorlar. Bundan yüzyıllar önce güneşin dünyanın etrafında döndüğünü sanıyorduk. Hatta dünyanın evrenin merkezinde olduğunu düşünüyorduk. Tabii bu Kopernik'le, yani onun buluşuyla beraber tamamen değişti. Artık evrenin düşündüğümüzden çok daha farklı bir yer olduğunu anlamaya başladık. Ama bu şimdinin hikayesi. Kopernik bunu kendi zaman diliminde ifade ettiğinde çok tehlikeli bir şey söylemiş oldu. Çünkü düşünsenize, insanlar ömürleri boyunca düşündükleri şeyin aslında yanlış olduğu gerçeğiyle yüzleşebilecek bakış açısına sahip değillerdi. Belki biz olabiliriz. Doğanın ne söylediğini anlamak için hazırlıklı olursak işte o zaman hayatta daha ahenk içerisinde, daha bilinçli olarak yaşamaya başlarız. Büyük resim hakkında düşünmek, anlamaya çalışmak aslında doğuştan getirdiğimiz bir merak. Yani yaratılışımızda bu merak var. İçten gelen bir merak duygusuyla hareket ediyoruz. Ve bunu çocuklarda çok net görürsünüz. Mesela keşfetme duygusu çok keyif verici bir şey. Bir şeyi okurken, bir şeyi merak ettiğinizde, araştırırken, ilginç bir bilgiyle karşılaştığınızda kafanızın içinde böyle dev bir puzzle varmış da onun o böyle yosunlu falan kocaman devasa parçaları büyük bir gürültüyle harekete geçer ve yerine oturur ya, kendinden iki kat daha büyük bir toz bulutu eşliğinde yerine oturur ya o parçalar. İşte o his insanın peşini bırakmıyor zaten. O yüzden gerçeğe yolculukta aramanın ve bir şeyler buldukça bulmanın sonu yok gibi. Bu yüzden yaratan öyle yaratmış demek ki o merak duygusu insanın özünde var.
Olaylar, ilgi alanlarımız, yaptıklarımız ve merak ettiklerimiz, tüm bunların ilişkisi üzerinde düşünmek. Mesela iyi öğretmen, iyi yazar direkt olarak olay anlatmaz. Öykülerle anlatır. Çünkü insan öğrenmesi gerekenleri bir öykü içinde geliştiğinde daha iyi idrak eder. İşte tam da bu yüzden hayat öyküleri içinde çeşitli olaylar yaşarız. Öyküler içinde öğreniriz çünkü. Mesela bugün sıradan bir gün geçiriyorsunuz veya hayatınızda bambaşka neler oluyor kim bilir. Bugünün bize söylediği bir şey var ve bunu ancak gelecekte fark etmiş olacağız. Ama belki de bir ihtimal bugünden, şimdiden farkına varabilir miyiz? Birçok videoda anlamdan bahsettiğimi videolar arttıkça fark ediyorum. Çünkü anlamak, en azından çabasında olmak çok çok önemli bir şey bence. Anlam da o başta değindiğim noktalardaki gibi ilişkiden geliyor. Her şey ve hepimiz birbirimizle ilişkiliyiz. Kulağa garip gelebilir. Burada <laughs> Einstein'ın sözünü de düşünebiliriz mesela. Diyor ki, eğer arılar yok olursa onları küçümser ve önemsemezsek, ki yok olabilirler, o zaman insan yaşamı da dört yıl içinde yok olur. Demek ki büyük resimde her şeyin değeri var. Acaba doğa ne diyor bize? Biz ne anlıyoruz? Ve her gün nasıl bir ilişki içinde olmayı tercih ediyoruz? Etrafımızdakilerle, yaptıklarımızla, ne kadar çok şeyle ve bunların her biri için ne kadar çok katmanlı olarak ilişkiler kurabilirsek, anlam da o kadar fazla. İşte bu yüzden orada olman da çok anlamlı. Eğer sen de iyi vakit geçirdiysen videoyu beğenip kanala abone olabilirsin. Ama benimle çizimlerini paylaşmak istiyorsan ya da sadece sohbet için gemiye atlamak istersen Discord linkini de aşağıya ekliyorum diğer bağlantılarla birlikte. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoş kal.